Selamlar ve günaydınlar. Eğer sesim kötü çıkıyorsa kusura bakmayın, birazcık uykusuzluktan ötürüdür. En sonunda 4.2 yamasının canlı yayının tarihi paylaşıldı. Önümüzdeki cuma günü yani 27 Ekim öğlen saat 3'te bu canlı yayın gerçekleştirilecek. Ben de Twitch üzerinden sizinle beraber canlı yayında olacağım. Beraber izleyeceğiz, beraber yorumlayacağız. Twitch linkini hem açıklamadaki linkten hem de sabitli yorumdaki linkten ulaşıp takip ederseniz de oradan çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın derim ben. Bununla birlikte artık hem Furina'yı göreceğiz hem Charlotte'u göreceğiz yeni karakterlerimiz olarak. Artı olaraktan bir adet de paylaşım yaptılar. Ufak mini yama notu gibi bir şey diyebiliriz. Asıl yama notları haftaya gelecek zaten de. Haftaya pazartesi gibi gelir büyük ihtimalle. Hem bannerlar belli olur hem bununla birlikte. Bannerlar dediğim 4 yıldızları belli olur. Hem yine orada etkinliklerin tarihlerini paylaşırlar. Burada sadece özellikle oyuna yeni başlamış olan oyuncular için haftalık bossların kilidini açmak için çok fazla görev yapmak gerekiyor ya. Karakterleri kasmayı geciktirebildiği için bunun önüne geçmek adına artık haftalık bossları daha anlık bir şekilde açabileceksiniz. Bunu dile getirdiler. Tabii macera rütbesi 40'a ulaşmışsanız yapabileceğiniz bir özellik bu. Bunun dışında hikaye görevlerinde bir iyileştirme yapacağız dediler de hani öyle artık hikayeleri geçebilecek miyiz? Skip tuşu mu geliyor? Değil tabii ki maalesef. Bu sadece şey, sen mesela gidiyorsun işte hikaye anahtarı biriktiriyorsun günlük görev yaparaktan bir adet hikaye açmak istiyorsun. İşte Risl'in hikayesi, Neuvillette'in hikayesi gibi. Onu açtıktan sonra o görev otomatik olarak ekleniyor ya görev listesine. Artık otomatik olarak eklenmiyor. Artık sen kendin kabul edebileceksin görevi. Wow. Neyse, geçelim bu kısmı. Yani yadigarlar ile ilgili herhangi bir sistem geliştirmesi yapmak yerine ne bileyim karakterlere hazır bir set oluşturabilme özelliği getirmek yerine bu tarz şeylerle uğraşmaları beni yoruyor bazen. Geçiyorum o yüzden bu konuyu. Harita işlevi olaraktan da şöyle bir iyileştirme yapmışlar. Haritada normalde atabildiğimiz maksimum işte işaret sayısı 100 gibi bir sayıydı ya, tam hatırlamıyorum açıkçası sayıyı ama bunu 200 yükseltiyorlar 4.2 yamasında ve toplu bir şekilde işaret silme özelliği getiriyorlar. Toplu bir şekilde işaret silme burada gerçekten lazımdı. Arkadaş ben şunu aldım, bunu aldım, buradaki kulusu aldım, şuradaki özü topladım, bilmem ne yaptım falan derken teker teker kaldırım derken işkence oluyordu biraz. Bunun dışında DH'nın yakı karışı kart oyununu eğer hala daha oynamamışsanız, başarım kasmaya üşeniyorsanız artık animasyon hızlandırma gerçekleşeceği için oyunlar biraz daha fazla hızlı sürecek, daha kısa sürede bitirebileceksiniz. Evet, bu kadarcık geliştirme var. Bunun dışındaki asıl detayları zaten canlı yayında öğreniriz. O yüzden şimdilik hangi rerun karakterleri gelir diye bir bakalım isterseniz. Albedo 18 banner'dır yokmuş. Ben ilk defa Eula ile beraber kafa tutmaya çalışan bir karakter görüyorum ki Albedo o kadar fazla geciktirmezler gerçi. Navia için bekletirler. Çünkü Geo karakterlerle beraber Geo karakterleri getirmeyi pek seviyorlar. Bu yüzden Albedo önümüzdeki yamadan ziyade Navia'nın geleceği bir yamada gelir. Xiao Qin yeni yılına kalır. Xiao'yu çok fazla soran var. Xiao'yu gerçekten nasıl bu kadar fazla istiyorlar ben bilmiyorum. Ha, size soruyorum genel olarak. Aranızda sevenler çok fazla vardır elbette ama Millet artık karakterde hem konsol hedefliyor hem mızrak hedefliyor. Özellikle mızrak hedefleyen <laughs> çok fazla var alamayan. Yani mantıklı olur ama dediğim gibi Çin yeni yılını beklemeniz lazım. O da 4.4'e mi 4.5'e mi ne denk geliyor büyük ihtimalle. Şubat'a denk gelmesi lazım diyeyim ben size kısaca. Eula yakın tarihte gelmez. Kazuha yine yaza bekletilir. Ayaka'yı yine yakın bir tarihte getirmeleri mümkün ama Shenhe'den sonra gelebilecek bir karakter olabilir. Yani bu sefer Shenhe'yi olur da şey yaparlarsa, yine Çin yeni yılında getirirlerse 4.6 gibi bir tarihe kalabilir belki de. Raiden Shogun'u bekleyenler için şunu söyleyeyim. 4.3 yamasında görebilme ihtimalimiz çok yüksek Raiden artık. O yüzden hani gerçekten Raiden almak istiyorsanız, konsa veya silah zorlamak istiyorsanız yavaştan biriktirmeye başlamanız iyi olabilir bu açıdan. Arkonları ard arda getiriyorlar biliyorsunuz. Ha, sadece şunu söyleyeyim. İşte önce Nahida sonra Raiden gelme gibi bir durum olursa şundan bahsedeyim. Arada Çin yeni yılı olabileceği için bir sonraki yamaya Arkon kayabilir. Böyle bir ihtimal bulunabilir çünkü biliyorsunuz Çin yeni yılında sadece Liyue karakterlerini koyuyorlar. İşte Johnny'si olur, Yelan'ı olur, Xiao'su olur, Ganyu'su olur, Shenhe'si olur. Yeni bir karakter getiriyorlar genelde zaten Çin yeni yılında özellikle bir de o Liyue karakteri oluyor. O yüzden Çin yeni yılında full Liyue karakteri bekleyin derim ben. Arkon çok fazla beklemeyin. Bunun dışında Ayato artık gerçekten gelmesi gereken bir karakter çünkü 14 banner'dır yok. Itto zaten büyük ihtimalle yine toprak yamasına kalacak olan bir karakterdir. Ama Itto'nun da gelme şansı yine önümüzdeki yamada yüksek. Cyno bayağı bir zamandır yok. İkinci rerun'ına hiçbir Sumeru karakteri daha almadı. O yüzden ilk rerun banner'ında büyük ihtimalle, ikinci rerun banner'ında pardon, yine büyük ihtimalle Cyno alacaktır. Bu sefer bence Nilou'yu Nahida'dan sonra getirirler. Bu yüzden Nilou ve Nahida'yı biraz bekletirler diye düşünüyorum. Umarım bekletirler. Nilou'yu almak istiyorum çünkü bu sefer. Elaida'nın daha yolu var. Baizhu yine hiç daha rerun almamış olan ama Sumeru yamalarında gelmiş olan bir karakter olduğu için Baizhu'yu da artık yakın bir tarihte getirmeleri mümkün. Çünkü önümüzdeki yamada zaten az yeni karakter geliyor. Zaten canlı yayından sonra da detaylara iyice bakarız. Baizhu'nun şöyle bir eksisi var gelirse. Doğa takımları için, doğa reaksiyonları için inanılmaz sağlam bir karakter. Karakterin kendisi eksi değil ama silahı çok büyük bir eksi olduğu için hangi karakterin yanında gelirse o karakterin silah banner'ını tamamen öldürebilir. Aynı Kokomi'de olduğu gibi. Bu yüzden çok büyük bir risk taşıyan bir karakter bu açıdan. Bunun dışında Ayato'nun Harını öyle pek bir sıkıntı yaratan bir kılıç değil. Ya yine az karakter tercihi var ama altını çok yüksek oran veriyor diye kullanılabiliyor. O yüzden yine çok dert olacağını sanmıyorum ve evet, şimdi bunlardan bahsetmemiz yeterli olacaktır. Canlı yayından hemen sonra ben zaten hangisini almalı, silah bannerları nasıl olur, silah basmalı, karakterimi almalı, kons mu almak mantıklı olur gibi gibi detaylara değiniyor olurum. Peki sizin bu yamadan beklentiniz neler? Zaten en büyük beklentimiz bizim hikaye olacak. Artık bu yamada biliyorsunuz ki 4.2 hükümdar göreviyle beraber hükümdar görevi serisine son veriyoruz. Ama Fontaine'deki kısmına son veriyoruz. Yani Fontaine'de gelecek olan sıradaki hükümdar görevleri daha çok hükümdar görevinin yan kısımları olacak ama Dainsleif gibi karakterler bu olaya dahil olacağı için ana hikaye yine ilerleyecek. Sadece hükümdarlar üzerine ilerlemeyecek. Yani Furina üzerine ilerlemeyecek. Bunun da bilgisini vermiş olayım. O yüzden bu yamadan benim en büyük beklentim kesinlikle hikaye.
Hikaye kısmı bittikten sonra zaten ben özet niteliğinde 4.0, 4.1 ve 4.2'yi ele alırım. Bununla birlikte ben canlı yayını yine dediğim gibi öğlen saatlerinde başlayacağım. Saat 12 gibi olur, 1 gibi olur. Ondan tam emin değilim. Benim işlemciyi ben bir sipariş ettim. Dedim canlı yayın öncesine kadar mutlaka gelir. Sonuçta 17'sine sipariş ettim. Hatta 17'sini geçen gece de sipariş ettim. İlla ki gelir. Yayını daha sağlam yapabilmek için farklı oyunları da gösteririm dedim. Çünkü benim işlemci şu an pek kaldırmamaya başladı. Özellikle çoğu oyunu rahat bir şekilde oynayamıyorum yayın esnasında. Her ne kadar ekran kartını iş bindirsem de. Gelmedi. Yani 8-9 gündür kargoda arıyorum arıyorum. Her gün İstanbul'dan çıkış yapamadığı için umarım en azından yarın elime ulaşır da daha düzgün bir şekilde yayın sunabilirim size. İşlemci gelirse büyük ihtimalle 12-1 gibi başlarım. Baktım işlemci gelmiyor. 1-2 gibi yayına başlayabilirim. Siz 1 olaraktan aklınızda tutun. Öğlen 1 gibi yayına başlarım diye siz varsayın. Ona göre zaten Instagram'dan olsun, Twitch'teki story kısmından olsun ben yine paylaşımlar yaparım. Oradan daha güncel bilgilere erişebilirsiniz. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Peki siz önümüzdeki yamada neler bekliyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Sağlıcakla kalın.